Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım ve bugünkü konumuzda daha çok A Y T kaynak önerileri üzerine bir video olacak. Son zamanlarda kullandığım kaynaklar, kullanmaya devam edeceğim kaynaklar, e, kullanmayacağım kaynaklar, yeni başlayacağım kaynaklar, hepsini konuşacağız bu videoda beraber. O zaman hemen başlayalım. Bence şimdi ilk başta başlamamız gereken ders matematik. Matematik için nasıl devam edeceğim bunlardan bahsetmek istiyorum biraz. Çünkü artık matematikte T Y T matematik kısmını yirmi yirmi beşin üzerine sabitleyip A Y T kısmına geçmemiz gerekiyor. Yani bunu biliyor olmak, bunu yapmak zorunda olmak beni çok zorluyor ama öyle, gerçekten öyle. Mesela artık dershanedeki T Y T matematik derslerimizin sayısı azalacak ve A Y T matematiğe yükleneceğiz. Bu yüzden de A Y T matematikte nasıl bir yol izleyeceğimle alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi ilk başta bu strateji yayınlarının Gün Gün Matematik Soru Bankası var. Bu gün gün bayılıyorum. Strateji yayınlarının bu. Daha önceki videolarımda hatırlıyorsunuzdur. Belki strateji yayınlarının problemlerini kullanıyordum. Yine gün gün, gün gün paragrafı da var bu arada. Gün gün dil bilgisi de var. Bende paragrafı da var. Ee, bu da gün gün matematik, A Y T matematik için. Şimdi size çözdüklerimi göstereceğim. Çünkü biliyorsunuz ki A Y T'de limit, türev, integral çok çok önemli. Ben de kitabın en başından başlamak yerine limit, türev, integral çalışırken buradan başladım. Bu limit bir ile alakalı föy. Buradan çalıştım ve ben bayağı beğendim sorularını. Yani gerçekten öğretici ve güzel soruları var. Ama hani ilk sorular mesela kolay oluyor tamam ama şuradaki sorular gerçekten zor. E, ben buradan çözüyorum bayağı. Sürekliliği de bitirdim. İşte limittir, sürekliliktir. Bunları buradan bitirmeye çalıştım ve gayet beğendiğim kaynaklar oldu. Şu şekilde göstereyim. Bunları beğendim. Dizilere başlamıştım biraz. Hatırlıyorsunuzdur belki ama burada tam olarak dizileri tamamlamadım. Çünkü e, sınav haftasına başlamıştım ve çok canım istemedi o zaman çözmek. Hatta beraber yine o zaman da çözüyorduk. Çok istemedim. Sonra devam etmedim ama limit ve sürekliliğini çözdüm. Diğer konulara devam edeceğim. Hani türev, integral diye bu şekilde gidecek çünkü bu konular. Ama limitin gerçekten öğretici bir föy olduğunu düşünüyorum. Bunlar föy gibi. Sadece test versiyonu. Hani derste işlediklerimizin test versiyonu. Yani ben bayağı beğendim. Yani güzel, gayet güzel soruları var. Hani yapamadıklarımı hocalarıma sorunca hocalarım da beğendi. O yüzden size bunu gönül rahatlığıyla öneriyorum. Ee, daha önce kalmış konular için de tekrardan çözeceğim. Hani parabol içindir, trigonometri içindir. Onlar için de çözeceğim. Ve yanında da ayrıyetten üç dört beş. Hani bir konuyu ilk defa öğrenirken üç dört beş çözüyorum. Şu anda <laughs> A Y T'deki bütün konuları en baştan ve yeni olarak öğrendiğim için hepsini de üç dört beş çözüyorum ve hocalarımın hepsi buradan ödevlendirme yapıyor. Genel limit ve sürekliliği de buradan çözdüm. Buradan ilk başta çalıştım. Sonra da A Y T Matematik üç dört beşten buradan çözüyorum. Bizim dershanede gerçekten hepimiz buradan çözüyoruz. Bence bayağı öğretici yani. Bütün A Y T matematikteki şey kısımları bitti. Hani trigonometri bir, iki, diziler, logaritma, limit, süreklilik kısımları bitti. O yüzden biraz rahatladım çünkü kitap hafiflemiş gibi hissediyorum artık. Zaten T Y T matematikte de üç dört beş çözdük hepimiz. O yüzden A Y T için de önerebilirim. Daha sonrasında tabii ki T Y T matematiği bırakmamamız gerekiyor. O yüzden de e, T Y T matematik için neler yapabilirim? Hani yirmi beşten otuza, otuzdan otuz beşe nasıl çıkartabilirim diye düşünürken e, hocamız dedi ki artık hani branş denemelerine geçmelisin. O yüzden branş denemeleri için de üç dört beşten çözüyorum. Çünkü bunda iki tane başlangıç seviyesi, altı tane orta seviye, iki tane ileri seviye diye gidiyor. Ben ilk iki tanesini çözdüm. Yani kolay olanları çözdüm ve kolay olanlarda yirmi üç yirmi dört netim çıktı. Bugün de üçüncü denemeyi, yani hani orta olan denemeyi çözeceğim. Bu şekilde göstereyim. Yani soruları gerçekten güzel ve ben benim en, en sevdiğim kısım şu ya. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Tekrardan göstermek istiyorum. Heh. Konu analiz sayfası. Konu analizi olduğu zaman o kadar kolay bir şekilde yapıyorsunuz ve üşenmiyorsunuz ki. Çünkü denemeyi kontrol ederken direkt buradan bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki aa şu soruyu yanlış yapmışım. Zaten branş denemesinin amacı da bu. Nerede konu eksiğiniz var? Mesela arda arda iki denemede üstü sayıları yanlış yaptıysanız ya da yapamadıysanız burada bir sıkıntı var deyip o konuya çalışıyorsunuz. Matematik netleri anca böyle yükselir dediler zaten. O yüzden ilk başta bundan çözüyorum. Daha sonrasında bunu bitirdikten sonra ya da son iki tane ileri seviyesini bırakıp başka branş denemelerine bakacağım ama ilk başlangıç olarak bunu almak istedim. Konu analiz kısmı da olduğu için. O beni gönlümü çok rahatlattı çünkü o yüzden. Bir de A Y T matematik için ne izliyorsun diye soracak olursanız Eyüp Bey'i izliyorum. Bu V D'de video ders anlatım kitabından. Zaten Eyüp Bey'i hepimiz izliyoruzdur diye düşünüyorum. T Y T matematikte de gönül rahatlığıyla önerebildim onu size. Ve A Y T'de de gerçekten tekrardan önermek istiyorum. Bu kaynağı aldım. Bundan e, izlemeye başlayacağım. Bunu hiç kullanmadım desem yalan olur. Logaritma için falan kullandım. Bundan ilk başta bir konuyu çalışıyorum. A Y T matematik için şu anki düzenim çok güzel. O yüzden çok mutluyum. İlk başta Eyüp Bey'le bir tekrar ediyorum. Daha sonrasında strateji yayınlarından hop çözüyorum bunu böyle. Ay. <laughs> Dudağım acıdı. Strateji yayınlarından çözüyorum. Bir konuyu öğreniyorum. Zor soruları da görüyorum. Daha sonrasında da üç dört beşte taçlandırıyorum. O yüzden şu anki A Y T matematik düzenimi seviyorum yani. Hoşuma gidiyor. O yüzden A Y T matematik için Eyüp Bey'i önerebilirim. Bence hani eğer ki sıkıntılarınız varsa A Y T matematikle alakalı benim gibi düzeltmeniz gereken şeyler varsa Eyüp Bey'e bakabilirsiniz. Daha sonrasında herkesin bir e, böyle ara tatil kamp kitabı aradığını duydum ve Paraf Yayınları'nın bu kamp kitabını almak istedim ben de. Çünkü gerçekten yine herkes aynı şeyi söylüyor ama bu bir kamp kitabı ve kamp kitabı çözmeden olmaz diyorlar ve konuları daha iyi görmek için bence iyi. Ama bunu mesela ilk, ilk iki gün çok güzel çözersiniz, çok güzel devam edersiniz falan ama bu sonrasında düzen bozulur. Bence o yüzden ilk başta günlere göre değil de ne kadar ilerleyebiliyorsanız mesela matematikten o kadar ilerlemek. İşte atıyorum Türkçeden ne kadar ilerleyebiliyorsanız, geometriden ne kadar ilerleyebiliyorsanız o kadar ilerlemek. Mesela direkt hani eğer ki çözemiyorsanız diğer günün matematiğini çözmeye devam etmek gibi bence. Yani ben öyle yapacağım en azından. Hani dinleri, felsefeleri çok da fazla çözmeye çalışmayacağım. Çünkü bunlar hani din, felsefe e, kalsa bile ben okul açıldığı zaman tekrardan hani fasikül şeklinde olduğu için de hemen dinleri hızlı bir şekilde bitirebilirim diye düşünüyorum. Hani çok böyle E, hemen dinleri bitirmem lazım, hemen felsefeyi bitirmem lazım diye takmayacağım o kadar yani. Bir, bir tık daha hani böyle matematik ve Türkçe ağırlıklı olacağım bu kampta. dokuz gün soru çözüyorsunuz. dokuz tane föy var içinde. Daha sonrasında son günde T Y T denemesini çözüyorsunuz ve aradaki farkı görüyorsunuz. Deneyelim. Deneyeceğiz bunu, tamam mı? Beraber deneyeceğiz. Bugün başlamayacağım ama yarından itibaren buna başlayacağım. Zaten ara tatilde haftalık vlog da çekeceğim. Orada da görüyor olursunuz bunu. Daha sonrasında Türkçe ve edebiyat kısmı var. Türkçe'de ilk başta dil bilgisi ve paragraf şeklinde ayıralım. Dil bilgisi için ne yapacağım ondan bahsedeyim. Dil bilgisi için bu kaynaktan çözeceğim. Limit Yayınları, Dil Bilgisi Soru Bankası. Hani çözülebilecek zor kaynaklardan bir tanesi olduğu için hocamız bunu aldırdı. Yani bunu aldırmadı aslında ama bir tane alın dedi ve ben de bunu almak istedim. İlk başta paraf T Y T Türkçeden koparıp çözüyorum. Hatırlıyorsunuzdur belki. Daha sonrasında da yapamadığım olunca onları izliyorum. Ve bu konuyu eğer ki paraf T Y T Türkçenin sorularını hallettiysem de bu kaynağa geçmeye karar verdim. Buna da yine ara tatilde işte şu zamanlarda başlamak istiyorum. Türkçe ve edebiyat kısmı var. İlk başta Türkçeden bahsedeyim. Şurada kaynaklarımı ayarladım sizin için. Yine Türkçe'de de denemeler çözmek lazım. Bence bir gün paragraf, bir gün Türkçe denemesi, bir gün paragraf, bir gün Türkçe denemesi şeklinde gitmek daha mantıklı. Matematik için de öyle mesela. Bir gün problem çözüm, bir gün matematik denemesi çözüm. Bence öyle hani dengelemiş olun. Ben o şekilde yapacağım. Benim programım o şekilde. Eğer ki paragraf varsa o gün T Y T matematik denemesi çözüyorum. Eğer ki o gün Türkçe denemesi varsa da problem çözüyorum. Bu şekilde dengede kalıyor. Bunda da bunda da üçüncüdeyim. Yani T Y T matematikle aynı anda başladığım için ikisi de paralel bir şekilde gidiyor. Yine bunda da bir tane kolay, sekiz tane orta seviye, üç tane de ileri seviye şeklinde gidiyor. Bunu direkt başlayıp bitireceğim. Hiç hani ileri seviyeleri falan da sona bırakmayacağım. Direkt bitireceğim. Ama ileri seviyeler gerçekten hani zor olanlar. Hani gerçekten zor olanlar ama hani Ö S Y M'nin bütün senaryolarına hazır olmak açısından bence gayet güzel. Bunu çözeceğim ve biliyorum bence çoğunuzun şu anda Türkçe paragraf netleri yükselmiyor ya da yükseldi bir ara durdu ya da düştü, yirmi beşlere otuzlara düştü. Sizi çok iyi anlıyorum çünkü benim de öyle. O yüzden neler yapalım diye düşündüğüm zaman paragraf denemesi. Paragraf çözmek yerine paragraf denemesi çözmek diye bir şey geldi aklıma. Ve geçen sene almıştım bu paragraf denemesinde. Bu da yine üç dört beşin. E, bu paragraf denemesini geçen sene almıştım. Geçen sene kullanıyordum. Ve bu sene tekrardan dedim ki paragraf çözeyim. Bunda yedinci denemedeyim. Bu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yeni yedinci denemedeyim. Bu denemede de en çok sevdiğim şey şu şekilde bilinmedik kelimeleri ya da zor olabilecekleri düşündüğüm kelimeleri arkalara yazmaları. Ki bu şekilde tekrar ettiğim zaman aklımdan çıkmıyor. Ve gerçekten Ö S Y M'nin hani kelimeleriyle uyumlu olduğu için böyle listeler var burada. İnternete yazdığınızda da bunlara ulaşabilirsiniz. Hani Ö S Y M'nin sorduğu kelimeler, Ö S Y M'nin bilmemizi istediği kelimeler tarzında. Bunların hepsi arkada var gerçekten. Hani o paragrafta olan ve o paragrafta geçen kelimeleri arkaya açıklamasıyla birlikte yazmışlar. O yüzden hani paragraf çözmektense biraz da paragraf denemesine yoğunlaşacağım. Yani burada bir paragraf denemesi yirmi beş soru zaten. Paragraf çözmek de aynı şey ama hani paragraf çözdüğünüz zaman sadece bir soru tipine hani hazırlanmış oluyorsunuz. Paragraf denemesiyle hani T Y T Türkçe'de çıkan işte düşüncenin akışını bozan cümle nedir? Paragrafı ikiye ayırın. İşte ana konu nedir? İşte böyle röportaj soruları falan. Hepsini bir denemede çözmüş oluyorsunuz ve bir günde çözmüş oluyorsunuz. O yüzden zaten daha iyi. O yüzden bunu da çözeceğim.
Yani Türkçe netlerimi çünkü otuzun üzerine, otuz, yani istediğim şey otuz beşin üzerine sabitlemek ama ben daha otuzun üzerine çıkamıyorum bazı zamanlarda. Şu son dönemelerde otuz iki otuz üç yapmaya başladığım gibi. Hani otuz üç ya iki soru daha yapsam otuz beş olacak zaten. Onun için uğraşıyorum. Umarım ki olur. Paragraf olarak da sıfır riski bitirmeme çok az kaldı. Yaşasın. Yani gerçekten bitireceğim. Ondan sonra da parafın paragraf denemesiyle devam edeceğim. Ay paragraf denemesi değil. E, soru kütüphanesi yani normal e, soru bankasıyla devam edeceğim paraf yayınlarının. Bunu da yine arkadaşım çözdü ve gayet hani beğendi. O yüzden ben de bundan çözeceğim. Dediğim gibi bir gün paragraf, bir gün T Y T Türkçe yapacağım. Paragrafı da paragraf denemesi ve normal paragraf diye ayıracağım. Bu şekilde iki şekilde gittiğim zaman hani iki farklı kaynak. Bu çünkü üç dört beş bu farklı bir yayın, paraf farklı bir yayın. Hani ikisinden farklı bir şekilde gittiğim zaman yani doğru gibi düşünün, paralel doğrular gibi düşünün. Bunlar kesişmeyecek ve hani aynı soru tipleri yok. Çünkü yayınlar illaki soru tipleri birbirine benzeyebiliyor. Hani bir yayının bir soru tarzı, bir soru zorluğu vardır. Başka bir yayının başka bir soru tarzı, soru zorluğu vardır. O yüzden farklı iki yayından böyle bir paragraf denemesi, bir de paragraf çözmek daha mantıklı geldi. Umarım ki bu sistemi güzel bir şekilde uygulayabilirim. Zaten tekrardan konuşuyor oluruz ders çalışma günlüklerinde. Edebiyat için ise şu anda iki tane kaynak çözüyorum. Bir, konuyu öğrenirken ilk başta bu Milli Eğitim'in dağıttığı bu üç adım testleri var. Eğer ki size dağıtmadıysa bunu neden de bulabilirsiniz. Şu anda O G M materyaldeydi galiba. O G M materyalde var bu P D F halinde. Ondan bakabilirsiniz. Zaten çok ince ve her konudan böyle üç tane test var. Hani üç adım olduğu için. İlk başta bundan böyle hızlıca bir şekilde çözeceğim. Zaten bunu istesem şu anda bile bitiririm yani. O kadar büyük bir incelikte. Hemen buradan hızlı bir şekilde çözeceğim. Daha sonrasında da üzerine de üç dört beşi ekleyeceğim. Bu üç dört beşi zaten çözmeye başladım. Ya bence ya ben üç dört beşi gerçekten seviyorum. Yani şu anda Y K S'ye girdikten sonra tekrardan konuşuruz ama Y K S senemin yıldızı galiba hani üç dört beş. Çünkü o soru zorluklarının ilerlemesi, kolay kolay orta, orta zor falan diye ilerlemesi ve en sonunda Ö S Y M tadındakileri bırakması benim hoşuma gidiyor. Hele ki şu orijinal soruları bırakması çok hoşuma gidiyor. <laughs> A Y T matematikteki orijinal soruları beş kere karşıma çıktıysa kaç kere çözebildim? Bir düşünelim, tartışalım. Ee, burada da zaten hani çözmeye başladım ve hocamız dedi ki, kurstaki edebiyat hocamız on bir Şubat'a kadar galiba ya da on üç Şubat mı? on üç Şubat'a kadar olması lazım ya da on bir olması lazım. Bir A Y T edebiyat kaynağından Servet-i Fünun'a kadar olan kısmı bitirin dedi. O yüzden ben de üç dört beşi seçtim ve bundan böyle bu ara tatilde böyle bastıracağım ve bütün hepsini çözeceğim. Bunu beraber halledeceğiz. Servet-i Fünun'a kadar bu kitabı yok edeceğiz arkadaşlar. T Y T biyoloji var sonra. Şu anda fende T Y T biyoloji çalışıyorum. T Y T kimya çalışmaya kısa bir ara verdim. T Y T kimyayı en baştan çalışacağım. T Y T biyoloji için de ilk başta üç dört beş çözeceğim. üç dört beş de hani böyle kolaydan ortaya doğru gittiği için biyoloji için de yararlı olabilir diye düşündüm. Sonra bir de bu dört dörtlükler var. Bu da yine Milli Eğitim'in dağıttığı kitaplar ve gene O G M materyalde olması gerekiyor. Bunun da e, hani P D F'ini oradan bulabilirsiniz. Burada çözümlü sorular da var. O yüzden hani bu iki kaynaktan paralel bir şekilde ilerleyeceğim. Çünkü üç dört beşin soruları Ö S Y M'ye çok yakın ve Ö S Y M sınavı hazırlıyor. Ama bunu da Milli Eğitim hazırlamış ve E, milli eğitimle de hani paralel bir şekilde giden bir şey aslında. O yüzden de her her telden bir şeyler bulmamız ve onları çözmemiz gerekiyor gibi düşündüm. O yüzden hem böyle bir ÖSYM'ye yakın olan bir kaynak çözmek istedim. Hem de biraz da milli eğitime yakın olan bir kaynak çözmek istedim. Öyle hani eşitlemek istedim. üç dört beşte ÖSYM'ye yakın yani. Bunu hepimiz kabul edebiliriz bence. Fiziğe başlamayı düşündüm. Zaten kimyada bir temelim var. O yüzden hiç yapamadım, hiç net kazanamadım. Ancak kazanırsam fiziğe temel giriş olandan, olan sorulardan bir tane net kazandım. Fiziğe başlamak istedim artık. Çünkü yani gerçekten sıfıra sıfır olan bir fizikle hiçbir yer kazanamam gibi. Allah korusun ama yani fizikte yapmam gerekiyor yani. Fen de lazım çünkü. O yüzden fizikte de bu Erten Sinan Şahin'in föyüyle birlikte gitmek istedim. Föy mü denir, kitap mı denir bilmiyorum ama soru bankasına yine büyük ihtimalle üç dört beşten ilerlerim. Onu da almam gerekiyor o yüzden. Ama buradan çözmeyi düşündüm ama ilk başta biyoloji çözeceğim. Sadece şu anda genel planlarımı anlattığım için de e, bunu da görün istedim. Fizik için bu var yani. Son olarak coğrafya var. Coğrafyayı kesinlikle çalışmam gerekiyor. Yani coğrafyayı artık yapamazsam bir eşit ağırlıkçı olarak kendimi mi atsam yani ne yapsam artık, anladınız mı? Bir insan coğrafyayı nasıl iki net yapar? Bir insan nasıl coğrafyayı sıfır net yapar? Yani ben anlamıyorum ya da nasıl eksi nete düşebilir? O yüzden hem proje kitabım, bu benim proje kitabım bu arada. Bu kitabı seçtim. Hocamız da beğendi, onay verdi. O yüzden çözmeye devam edeceğim. Coğrafyanın kodlarının Z takımıyla çıkarmış oldukları bu test kitabı. Bunu çözeceğim dediğim gibi. Proje kitabım olduğu için de çok önemli. Bitirmem gerekiyor. Bu ara tatilde coğrafyaya böyle asılacağız. İki haftada coğrafyayı bitirmeye çalışacağız. Zor mu? Zor ama yaparız. Gerçekten yapabileceğimize inanıyorum. Eğer ki coğrafyayı bitirirsem tabii ki soru bankasını da bitirmiş olacağım. O yüzden gerçekten bitirmek istiyorum. Bu şekilde. Coğrafya için de bu. Yani, yani şu anda aktif olarak <laughs> masamın yanında duran kitaplar bunlar. Ee, bir fiziği ayrıyetten çıkardım ama bunlar aktif olarak duruyor çünkü ay çok ağır. Çünkü bunları hepsini çözeceğim dediğim gibi. Benim planlarım bu şekilde. Sizin kullanmayı düşündüğünüz kaynaklar var mı? Matematik denemelerine, Türkçe denemelerine, yani T Y T branş denemelerine başladınız mı? Onları da e, yorumlarda konuşalım. Zaten bir tane kutucuk bırakacağım. Onun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalım videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım başka tekrardan görüşebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.